Selamlar arkadaşlar, ben Tuğrul. Bugün 50 abone özel girişimi değiştirdim ve 50 abone olduğumuz için bir Minecraft videosu çekim dedim. O yüzden de çektim işte. Ne yapacaktım <laughs> ben ya? Heyecanlandım. Neyse. Hemen Skywars'a girelim ve birkaç el atıp videoyu sonlandıralım. Şimdi arkadaşlar bir video dediğimi hatırlıyorum. 2000 abonede şey yapacaktım. Neydi? 10 tane, tam tamına 10 tane premium çekilişi yapacaktım. Öyle bir şey dediğimi hatırlıyorum. Demediysem de şimdiden haberiniz olsun. Şöyle. Arkadaşlar tabi unutabilirim. Unuttuğum zaman siz bana yorumlarda hatırlatırsınız. Şöyle. Okey. Bunu buraya koyayım. Hep değişiyor lan, koymam lazım hep. Şöyle. Lan. Lan yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum ne kelime. Ölüyorum, ölüyorum. Lan ölmedi. Ama ben öleceğim. Allah. Uy. Bunun kapatması vardı da çıkması yok. Neyse. Bunları kazıp. Dur. Biraz canımız olsun da. Şuradan çıkarız. Şöyle. Şurada. Şöyle kırdık arkadaşlar ve bunları da alalım. Hadi. Aldık bunu. Ama öldük. O Revip Ahmet Efe. Bu YouTuber'lardan biri olmasın lan. GG, özür dilerim ama. Özür diledi arkadan clean up yaptığı için. Hey şimdi arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz. Şöyle şunları alalım. Hop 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 hop. Şunu şöyle koyalım. Şöyle.
Onlar niye yaptı o? Bu adam beni öldürür ya. Hop. Yok lan, ne öldürmesi? Ya abi ya, elim hep T'ye değiyor. Pöf. Aa dur, benim yayım vardı. Of pöf ya. Ay ay. Hop. Arkadaşlar bu arada oynadığım bilgisayar benim değil. Yine farklı bir bilgisayarla oynuyorum. Yoksa böyle bilgisayar GG'di benim. Donmuştu. Lan! Kafam oraya çarptı. Kafam da acıdı. Ne alakaysa artık. Dur şunu dönüştüreyim. Öf be. Bunu sonra yeri. Ben niye attım bunu? Bir daha öyle yol yapmayacağım ya. Bunun klavyenin harfleri sert. Üf be. Duramam dedim ama durdum. Ve kaçıncı part bu? 4 herhalde. Ben de unuttum kaç part olduğunu. Şöyle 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 şöyle. Hop. İnşallah kazanırım. Birisi arkamdan amin desin lan. Oğlum sen niye buraya geldin? Öleceksin ama. Ama öldün. Niye geldin ki sen şimdi buraya? Bak. Of, öldün ama ya. <laughs> Şuraya gideyim de.
Şöyle. Hop. Kaç kişi kalmış? 5. Benle birlikte 6. Şunu, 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 şunu. Al onu. Şöyle. Dur, gereksizleri at ya. Bunu yiyeyim. Ya! Ay! Ah benim kafam ah. Orada duruyorum, oraya atıyorum. Niye akılsızım ya? Pasta. Bir kere de yeni harita gelsin ya. Geldi ama bize denk gelmedi. 5. part herhalde bu. Hop. Neyse hadi artık düzgün oynamaya başlayalım ya. Avanslar mavanslar bitti. Şimdi yorumlarda ya he he ne avansı lan <laughs> yazacaklar. Ben seni alayım atayım. Sonra seni buraya koyayım. Sen burada dur, tamam mı koçum? Hop. İskeletle konuşuyorum ya. Ne değişik biriyim. Şimdi bak, seni de buraya. Seni buraya koyuyorum ben. Okey mi? Hadi bakalım. Hop hop. Orada adam var. Ama bu beni öldürür. Öldürür beni, öldürür, kaç. Canını seven koçsun. Böyle mega kumdan kaleler. Uuu, en sevdiğim harita. Burada ne clean up'lar atmıştım be. Ne rektler be. Anılar. Nay nay nay. Nay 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 nay.
Öyle yol yapacaktım ama yapamadım. Bunu da buraya koyayım. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şunu şunu. O sandık benimdi ama. O sandık benimdi. Sandık çalıcı canavar. Sandık canavarı. Zombi dokunma lan. Zombime dokunma dedim sana. Zombime dokunan cezasını öder. Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı beni? Ben ne diyeceğim? Öl! Öl seni canavar. Canına susamış. Canına susamış. U, Y. Ne yapıyorlar? Arkadaşlar bunu niye almadınız? Bu sandıkta çok özel şeyler var. 2 dakikalığına kelimeleri unuttum. Anam, babam, dedem, kayınçom. Bak şimdi onun yanına uçacağım. Süpermen geliyor. Lan kaça kaç alıyorsunuz? Odemsizler. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye.